Arzunuz yerine geldi hünkârım.
Bir Ademoğlu ölünce kalbine ne olur? Kan ve can çekilince ne kalır geriye? Zaferlerdir bir hükümdarın şanını yazdıran. Kalbinde ise zaferlerden fazlası vardır. Benim kalbim aşkla, dostlukla, tepeden tırnağa şiir ve nura doğmuş yapraklarla doludur. Başım yıldızlı semada, köklerim karanlık, doymak bilmez ve dahi bereketli kara toprağın derinliklerindedir. Karanlığım topraktandır, nurum ise göklerden.
Ben Silahtar Kethüdası Süleyman Ağa, Vezir-i Azam Piri Mehmet Paşa'dan şehzademe haber getirdim.
Hünkârımız Sultan Selim Han Hazretleri yirmi iki Eylül gecesi yatsı namazını müteakip Çorlu ordugahında, otağında hak yoluna yürümüş, Yüce Rabbin cennetine avdet eylemiştir. Şehzade Süleyman Hazretleri'nin en kısa zamanda yola revan olmaları gizlilik esasları dahilinde.
Hünkârım Sultan Süleyman Han Hazretleri, Hanedan-ı Ali Osman ve cümle Osmanlı mülkü sizi bekler.
Bayram-ı şerifiniz mübarek olsun hünkârım. Şehzade Murat muhtemelen bayram namazına yetişemeyecek. Yolların durumu malum. Kar ve sel birçok geçidi kapatmış.
Salime gelse bir mahsur yok.
Hünkârım, mahiyetiniz sizi Hasbahçe'de bekliyor. Emrettiğiniz gibi namaz için külliyenizdeki camiye gidilecek.
Alem.
Hünkârım arzu ederseniz saraydaki camide kılalım namazımızı. Külliyenizdeki camiye başka bir sefer teşrif edersiniz.
Selim, Bayezid, bayramınız mübarek olsun.
Sizin de hünkârım.
Sizin de mübarek olsun sultan babamız.
Ah! Hünkârım. Ah! Hünkârım, müsaade edin hekimleri çağırayım. Ağrılarınız günlerdir aralıksız devam ediyor. Bir ilaç hazırlasınlar, acılarınızı dindirir. Hiç değilse bayramı sükunet içinde geçirin.
İstemiyorum Ferhat. Demek ki bu dünyada daha çekilecek acılarımız varmış. Bunlar Allahü Teala'nın okları, kaçmak namümkün.
Hünkârım,
Mihrimah'ım,
bayram-ı şerifiniz mübarek olsun.
senin de benim ay yüzlü kızım. Gel otur.
Vaziyetiniz nasıl? Ağrınız sızınız yoktur inşallah.
İyiyim Allah'a şükür. Seni gördüm ya. Hoştur halim.
Evvelki bayramlar hatırlıyorum da. Çocuk sesleri eksik olmazdı sarayda. Sonra cümbüşler, şarkılar, şiirler. Herkes neşe içinde olurdu. Yine yarım, yine eksik uyandık bir bayram sabahına da.
Sen başımızda olduğun sürece hiçbirimizin tırnağına taş gelmez. Keyfini kaçırdım değil mi?
Gece gece gözüm görmüyor zaten, daha sonra okurum.
İstersen ben okuyayım. Gözlerim hala bir şahinin gözleri kadar keskin.
Sen benim gözlerim mi olacaksın şimdi?
Biz zaten bir değil miyiz Süleyman? Nefesimiz, yüreğimiz bir değil mi?
Hünkârım, Şehzade Murat Hazretleri geldiler. Mihrimah Sultanımız da yanındalar. Huzura kabul beklerler.
Al içeri.
Hünkârım,
Hünkârım,
Murad'ım, torunum, ne kadar da büyümüşsün. Sünnet olduğun günler dün gibi aklımda.
göz açıp kapayıncaya dek yıllar akıp gidiyor. Şehzademiz Murat büyüdükçe yiğit amcalarına benziyor.
Yüce Padişahım, sizden bir istirhamım olacak. Müsaade ederseniz bugünkü divanınıza katılmak isterim. Sizin gibi yüce bir hükümdarın divanına iştirak ederek tecrübe ve kudretinden nasiplenmek en büyük hazine olacaktır benim için.
Madem arzun bu, elbette divanımda bulunabilirsin.
Birikmiş haraçlarını hala ödemediler. Kral Ferdinand'ın tahtını devralan Maximilian sulh taraftarı olduğunu söylüyor. Bir elçi heyeti yollamış, lakin ne haraçtan bir haber var ne de işgal ettikleri Toga'ya dair bir izah. Kral Maximilian'in bu pervasız tavrında elbette değişen şartların da payı var. Artık başka bir dünyanın içindeyiz. Ne Henry Tudor bu dünyanın bir parçası, ne de Şarlken.
Hünkârım, müsaade buyurursanız size bir hediye takdim etmek isterim.
Şimdi münasip değildir şehzadem, bilahare takdim edersin.
Esasen en münasip an şimdi hünkârım, şu an. Devlet-i Aliye'nin hudutları, bu mülk, bu uçsuz bucaksız topraklar sizin eseriniz. Bütün kullarınız baksınlar ve görsünler istedim. Sizin nasıl kudretli bir sultan olduğunuzu bir kez daha hatırlasınlar istedim.
Bu haritayı buraya niye serdim bilir misiniz? Dünyayı ayaklarımızın altına şöyle bir serelim bakalım istedim.
Biz artık bir Balkan İmparatorluğu değiliz. Biz Kara Avrupa'sında at süreceğiz. Belgrad, Budin, Viyana, Roma, Avrupa'nın, kafirlerin kalbine saplayacağız kılıcımızı. Doğuya sırtımızı dönmedik elbet. Sınırlarımız Hazar Gölü'nü aşacak.
İnşallah. Allah'ın yardımı ve sizin mutlak gücünüzle hünkârım.
Benim hasmım Şah İsmail değil. Benim hasmım Şarlken, François, Henry Tudor, Vatikan'daki kafirler. İlk hedefimiz Rodos'tur. Akdeniz Osmanlı Gölü haline gelecek. Hiç kimse bizden habersiz yelken basamayacak, bayrak açamayacak. Rüzgarları, fırtınaları, şimşekleri biz olacağız.
Beni hediyenle ziyadesiyle memnun ettin. Gönlünden ne geçerse dile benden.
Sizin o mübarek ellerinizi öpmekten gayrı lütuf istemem hünkârım.
Benimle gel, sana bir şey göstermek istiyorum. Bir sultanlık haritada gördüklerinden ibaret değildir elbet. O sonsuz ovaları, dağları, deryaları, şehirleri bir vücut olarak kabul edersen, işte o vücudun kanı ve ruhu burada gördüğün defterlerde gizlidir. Yüzlerce yıllık emek, kaideler, kanunlar, yazışmalar, anlaşmalar. İşte o gördüğün hudutlar ve bu nizam, ben ve benden evvelki dokuz padişahın akıl ve tecrübelerinden müteşekkil.
Sokollu.
Emredin hünkârım.
Herkes bilsin, işitsin ki bu topraklarda bundan böyle şarap içilmeyecek. Şarap üreten yerleri süratle kapatacaksınız. Meyhaneleri yıkın.
Sizi rahatsız eden bir husus mu oldu hünkârım? Yoksa bir şikayet mi var?
Şikayet olmasına lüzum yok Sokollu. Vaka ne vakit aklımdaydı, gereğini yapın.
Emredersiniz hünkârım. Ancak böyle bir men gayrimüslim ahalide ve Frankler arasında pek hoş karşılanmayacaktır. İlaveten ticari olarak da külfeti...
Şarap dinimizce caiz değildir Sokollu. Yakinen nelere sebep olduğunu görüyorum. Gereğini yap.
Emredersiniz hünkârım.
Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır. Olmaya bahtü saadet dünyada vahdet gibi. Kob o işu işreti çünkü fenadur akıbet. Yâri baki ister isen olmaya taat gibi. Olsa kumlar sağışınca ömrüne haddü adet. Gelmeye bu şişeyi çarh içre bu saat gibi.
Ger huzur etmek dilersen ey muhibbi, fari ol. Olmaya vahdet cihanda kuşe-i uzlet gibi.
Ağrılarınız azaldı diye hemen ayaklandınız hünkârım. Lakin hekimler endişeli. İstirahat etmeniz lazım.
Sulu sulu elmalar buyurun beyim. Buyurun. Buyurun aleykümselam. Buyurun. Buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Sulu sulu elmalar. Elmalar benden. İyisi burada. Elmalar bende. Sulu elma bende. Buyurun buyurun. Buyurun beyim buyurun. Buyurun limon da var buyurun. Buyur bey baba buyur. Buyur bey baba buyur buyur buyur. Bey baba elmaya bak. Sulu sulu. Vereyim mi bey baba?
Tadı yerindedir inşallah.
Şehri İstanbul'da bundan âlâ elma bulamazsın bey baba. Vereyim mi bey baba?
Tatil hakkı o halde.
Baş üstüne. Merak etme bey baba. Bizde hile hurda olmaz. Kadının huzuruna çıkmak istemem. Ecelime susamadım ben. <laughs>
İşlerin nasıl yerindedir inşallah.
Orasını ne sen sor ne ben söyleyeyim. Yeniçeri'de para kalmadı. Üç aylık kulüfeyle zar zor geçiniyorlar. Veresiye çalışır olduk. Ahalinin borcu arttı. Başımızda padişah yok ki sefere çıksın.
Yetmezmiş gibi meyhaneleri de yasakladı. Bizim akşamdan akşama içtiğimiz bir kadehe karışacağına gitsin o Ayyaşoğlu'nu toplasın.
Sultan Süleyman bizimle alay ediyor, alay. Nur yüzlü şehzademiz Mustafa'nın, yiğitler yiğidi şehzademiz Beyazıt'ın canını aldı.
Devleti aliyeyi bir sarhoşun eline bıraktı. Vah vah vah.
Sen ne cüretle padişah hazretlerini tenkit edersin efendi?
Şeyh Nurettin Hazretleri bizzat cihat vazifesini yapmayan padişahın tenkit edilmesinin münasip olduğunu söylüyor.
O lafları etmek kimsenin haddi değil.
Hakikat bu. Herkesin konuştuğu laf bu. Sultan Süleyman'ın ahı gitti, vahı kaldı. Sefere çıkmak şöyle dursun. Namazını bile kılamıyormuş. Eden bulur elbet. Rabbim süründürüyor işte böyle. Af buyurun. Hacetini bile yapamaz olmuş.
Yersin zındık. Yezid, Begafil. Sen kimin gözlerine baktığını bilir misin? Ben yedi iklimin sultanı Süleyman Hanım. Şimdi gözlerimin içine bakarak bir kere daha söyle. Söyle!
Hünkârım.
Ben kaç yılımı seferde geçirdim, kaç zafer kazandım sen bilir misin? Bilir misin sen?
Hünkârım. Hünkârım. Acilen saraya dönmemiz lazım.
Sultan Süleyman. Rabbim bugünleri de gösterecekmiş demek. İyi bak. İşte bu giden cihan padişahının sureti. Ne taç, ne taht, ne de saltanat. Geriye kalan sadece evlat katili bir baba.